Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Casino KamBer. Bugün sizlerle Bonus Manya Deluxe oynayacağız. Bakalım burada da günü kurtarabilecek miyiz? Hep beraber göreceğiz. Güzel, ufak ufak veriyor şu an. Bunu da ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Sizler için yeni yeni oyunlar keşfetmeye çalışıyorum. Siz de kanala destek olursanız sevinirim. Güzel bir verdi. Devam edelim. Güvenilir sitelerin adreslerini de videonun altına bırakacağım. Videoyu sonlandırdıktan sonra. Güzel, bir tane yine verdi. Güzel. Oralardan oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ben de zaten oralardan oynuyorum. Felsefemiz yine aynı. 200 lira, 300 lira. Ne yaparsak videoyu sonlandıracağız. Kısa günün kârı diyeceğiz. Güzel, free spin verdi 5 tane. 4000 lirası verdi. Güzel. Başladan 200 lira. Çok güzel. Şu an bile hedefimize ulaştık sayılır aslında videonun başından şimdiye kadar. 5 tane free spin daha aldık arkadaşlar.
Bu free spin'den fazla bir şey kazanamadık. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kısa günün kârı diyeceğiz. 263 küsür lirayla başladık. 553 lira aldık. Bugünlük bu kadar yeter. 3 liralık bahisle. İzleyip beğenen bütün arkadaşlara teşekkür ederim. Güvenilir sitelerin adreslerini videonun altına bırakacağım. Oynamak isteyen arkadaşlar oradan oynayabilir. Bol şanslar. Görüşmek üzere.